Hu hu, oynak, toynak. Mehtap, Necati.
Yoklar işte belli ki. Hadi yürü gidelim hadi.
Nereden biliyorsun? Belki bahçeye gittiler, kapıyı açık bıraktılar biz geliriz diye. Hadi gel biraz evi dolaşalım.
Bu haneye tecavüze girer.
Ay, üf saçmalama. Biz sadece haneye giriyoruz. Kimseye tecavüz etmiyoruz ki.
Bir yere zorla girmeye haneye tecavüz denir.
Biz hiçbir yere zorla girmedik ki. Muşambayı elle hafifçe ittik, içeri girdik. Bu olsa olsa en fazla haneye elle taciz olur. Hazır taciz demişken şu işi tamamını erdirsek diyorum.
Sen ne diyorsun Arzu?
Hazır içeri girmişken, hazır evde de kimse yokken diyorum ki şu bütün çekmeceleri karıştıralım ve o kaseti bulalım. Böylece sen de seçimden çekilmek zorunda kalmazsın.
Yani... Yani... Yani hırsızlık mı yapacağız?
Ay hayır, tabii ki yapmayacağız. Yazı tura atacağız. Birimiz hırsızlık yapacak, ötekimiz haneye tecavüzden yatacak. Aman Allah'ım!
Buldun mu?
Bülent Ersoy'un filmini buldum. Ay çok para eder bu.
Niye? Nesi var?
Nesi mi var? Bülent Ersoy'un erkek olduğu dönemki filmi.
Koy şunu yerine.
Buldum, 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 buldum. Buldum, buldum, buldum.
Hemen hadi.
Sağ ol. Ay, ay. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben.
Ay ne zevksiz kadınmış. Şu ayakkabılara bak, iğrenç.
Onlar benim ayakkabılarım.